Sana Allah rızası için ya.
Oğlum burası Filizlerin sokağı değil mi?
He. <laughs> Oğlum bomboş yolda nasıl buldun lan burayı?
<laughs> Duvar lan bu, duvar duvar.
Ama nasıl geri aldık emaneti?
Adam duran kamyona çarpmasaydı görürdün sen emaneti. Mı ben mi?
Dökün bakalım cebinizdekileri. Ya oğlum ben cebinizdekiler der.
Bekleyecek miydim? Biz de kavgaya da şarkıya da.
Eyvallah.
Allah'tan babam görmedi. Görse ağzıma sıçar. Ne hal diye.
Keşke.
Öldürdün artık nabzımı yoklama. Sen gitsen de üstüne gül koklama. Gönül meyhanesinde açtım yine bir şişe. Kalemim hiç bitmedi. Yazdım dize dize. Beni duymadı dostlarım. Beni sevmedi.